İbadetlerin tadına varmak ve kalp katılığından kurtulmak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Çok yiyip içerek kalbi öldürmeyin. Çünkü çok sulanmış bitkinin kuruması gibi oburluk da kalbi öldürür. Bir gün Yahya İbni Zekeriya aleyhisselam şeytan ile karşılaşır. İblisin kucağında bir tomar yular vardır. Hazreti Yahya ona bunlar nedir diye sorar. Şeytan bunlar insanoğlunu avlamama yarayan azgın nefsi arzulardır diye cevap verir. Hazreti Yahya aleyhisselam aralarında bana ait bir şey var mı diye sorar. Şeytan hayır yok. Yalnız sen bir gece yemeği fazla kaçırmıştın da seni namazdan alıkoyduk karşılığını verir. Bunun üzerine Hazreti Yahya öyleyse bundan sonra hiçbir zaman doyasıya yememeye kesinlikle karar veriyorum der. Şeytan da o halde ben de bundan sonra hiç kimseye nasihat vermemeye kesin karar veriyorum karşılığını verir.